Merhaba arkadaşlar. Bugün Last Day oynayacağız. Last Day'de arkadaşlar raid yapacağız. Ama bu bizim görev raidlerimizden değil. Bizim base'imizi yine basmaya geldiler. Şuradaki kutuyu kırdılar. İçinden 5-6 tane ip aldılar yine. Bizim taktiğimizi, yani tuzağımıza düştüler. Sonra da gittiler arkadaşlar. Bakayım herhangi bir duvar kırmışlar mı? Yani ben de bakmadım şahsen. Bakıyorum şu an, sizle birlikte bakıyorum ben de. Evet, bir tane duvarımı kırmışlar şurada, görüyorsunuz zaten. Ya bıktım bu duvar kırmalarından, bıktım arkadaşlar. Hasar veriyorlar, o da kötü oluyor yani. Oradaki şeyi alalım mı yoksa biraz zaman geçince alamıyorsunuz arkadaşlar. Hemen duvarın yıkıntısından alalım. Ama kötü oluyor yani. Daha bugün yaptım ben bu duvarları falan filan ve çok güzel de olmuştu şahsen. Üzülüyor insan ya kırılınca, öyle söyleyeyim. Ama bak şunu da kırmış eşşoğlu eşek. Şuna bak ya. Şura kırmış. Şuradaki duvarı kırmış. Allah Allah Allah. İşte şurada hep komple demir yapacaksınız. Bir daha hiçbir şey yapamayacak. Canım sıkıldı vallahi şu anda ya. O kadar yapmıştım arkadaşlar. Boşa gitti. Neyse. Ben de ondan baya baya bir şeyler alacağım ama eşşoğlu eşekten. Neyse arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. Gideceğimiz yerin ismi Player 9632 diye hatırlıyorum. Yanınıza 5 tane birinci seviye balta, 2 tane ikinci seviye balta. Birkaç kıyafet, birazcık işte yemiş, bir iki tane, yani 3-4 tane bandaj alın. 2 tane de C4 alacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Onun haricinde herhangi bir şey götürmenize gerek yok. Hemen gidelim. İntikamımızı alalım ama yani ne kadar intikamınızı alsanız da arkadaşlar, yani duvarınızı kırması zaten her şeye bedel yani. Tekrardan yapması falan uğraşıyorsunuz. O ak kasıyorsunuz. O ak kasmak da zor yani. Hani kolay bir şey değil. Motor gelmiş. Balık gelmiş. Aa, balık. Balığın daha 58 dakikası var. Balığa gideceğiz. Önemli balık. Yani köpekler için. Köpekler için arkadaşlar ben şey yapıyorum. Balık tutuyorum. True Friend özelliğini açabilmek için arkadaşlar balık pişireceğim. Yani özel bir balık var. Siyah bir balık. Onu tutmaya çalışıyorum işte. O da öyle özel yerden çıkıyor işte. Onu tutmaya çalışıyorum. Bakalım inşallah belki tutarız bir gün. Şu an 5 tane çeşit tuttuk. Son bir tane bir çeşit kaldı. O da siyah, o dediğim balıktan. Onu tutmak da biraz sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden dolayı biraz galiba uğraştıracak bizi diye düşünüyorum yani.
Şu anda geldik. Arkadaş bu da motor neyse düzeltirdik de. Şimdi arkadaşlar şunu çıkardığım zaman hızım artar mı? Aynen, hızım artıyor. O zaman elini tutmama gerek yok yani. Şuradan bir tane yiyelim. Şuraya bir tane şuradan giriyorsunuz arkadaşlar. C4'ü buraya yerleştiriyorsunuz. Yerleştirdik. Patladı. Zombilerimiz geliyordur muhtemelen. Geliyorlar mı? Yok, gelmiyorlar. Niye? Gelmeleri gerekiyor aslında. Neyse. İkinciyi şuraya yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Sakın şuraya yerleştireyim demeyin. Yanarsınız yani. Boşa gider. İkinciyi buraya yerleştiriyorsunuz. Sonra hemen çıkın şuraya. Çünkü gelecekler bu sefer kesin. Koşun arkadaşlar. Bu arkadaşları peşinizden dolandırın yani. Boş yere bir şey harcamanıza da gerek yok. Gelsinler, sizi takip etsinler. Uğraşsınlar. Şu motoru biraz düzeltsek aslında süper olacak. Geçişlerde sıkıntı oluyor çünkü. Evet, zombiler nerede? Öldünüz mü lan? Ne çabuk öldünüz. Bu kadar çabuk muydu? <laughs> Galiba öldüler arkadaşlar hepsi. Ölmedilerse de sıkıntı yok. Elimize alalım şunu. Şimdi buradan bayağı bir silah alacağız. Aynen öyle. Çok güzel ya. Şunun güzelliklerine bakın arkadaşlar. Şunların güzelliklerine bakın ya. Şöyle. Şöyle şunları şuraya yerleştirelim arkadaşlar. Silahlar VSS bile yeter yani. Ama üzülüyorum. Duvarım gitti yani. Şununla şu silahı değiştireceğim yani. Tamamdır. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci şuradan kıracağız. İkinci şuradan da kırabilirsiniz, buradan da kırabilirsiniz. Çok bir şey fark etmiyor. Ben buradan kıracağım. Ama kırdıktan sonra zombiler gelebilir. Geliyor aynen. Hemen çıkın buradan. Hemen hemen hiç durmadan. Yoksa hasar alırsınız yani. Çıkamayabilirsiniz. Orada kalabilirsiniz.
Bu arada elimde ya. O da birazcık beni zorluyor yani. Şöyle etrafından dolanıyoruz. Yani öyle çok da zorlanmadık arkadaşlar. Şöyle yiyelim. Bakalım yetişebilecekler mi? Gelen olacak mı? Gelen de yok gibi. Yani çoğu öldü. Son olarak da arkadaşlar son kutumuz da şurada. Bunu da kırmanız gerekiyor. Şuradan ama ikiden kırarsanız daha iyi tabi. 2'den doğru şöyle. Burayı da kırdınız mı tamamdır arkadaşlar. Tamamen kutularla olan işiniz bitiyor yani. Başka bir kutu kırmanıza gerek yok. Diğerlere bakmanıza gerek yok yani. Bence boş yere uğraş olur sizin için de. Onu kırdık. Şimdi şunu da kıracağız. Evet, son part geliyor bu arada. Hemen çıkalım. Şöyle bir cam basalım. Aslında öleceğiz zaten. Niye? Çünkü kendi bölgemize gideceğiz arkadaşlar. Boşaltıp şunları geri geleceğiz. Yani birazcık boş yere cam bastık ama olsun, sıkıntı yok. Bakın <laughs> 6 tane ipimiz burada. Burada da bayağı bir şeyler var. Neyse. Önemli değil. Biz şimdi ölelim arkadaşlar. Kıyafetleri falan filan şöyle çıkaralım. Şurada ölelim. Öldük. Hemen motoru boşaltalım arkadaşlar. Sonra geri gelelim. Sonra geri kalan eşyaları alalım ve raidimizi bitirelim inşallah. Ondan sonra da <clears throat> geri tekrardan bölgemize döneriz. Ama yani 8-9 tane, ya toplamda 9 tane silah aldık ama yani gerçekten duvarların gitmesine çok üzülüyorum şahsen yani.
Bir de sadece iki tane taş duvarı kırmakla da kalmamışlar. Aralara yaptığım duvarları da kırmışlar arkadaşlar. O da yani üzüyor yani. Çünkü dediğim gibi taş duvara gerçekten zorlanarak yapıyorsunuz. Yani 10 tane oak gerekiyor biliyorsunuz. O da biraz zorluyor sizi artık yani belli bir yerden sonra artık sıkıyor yani. Şuradaki yere koymayacağım. Yani dediğim gibi orayı kırıyorlar. Kırdıkları zaman da bir anlam ifade etmiyor maalesef. Şuraya atsak. İki tane silahımız kaldı. Şöyle atabilecek yer var mı? Şuraya daha yer var mı? Varmış. İkisini de buraya atalım. Hemen gidelim. Motorumuzla. Hemen şöyle. Güzelce. Yani aslında iyi oluyor. Fena değil. Bakın bedavadan 9 tane, 8-9 tane arkadaşlar silah kazanıyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan. Bu silahları kazanmak için özellikle şu VSS gerçekten büyük nimet yani. Ama şeyi de yani yaşattıkları da <laughs> o duvar yıkmaları da gerçekten üzüyor yani belli bir yerden sonra. Yani mesela daha içerileri girebilseler başka malzemeleri de alıp götürecekler bu arada. Yani o da var. Onu da hesaba katmak lazım. Allah'tan onu düşünerekten dışarıya bir tane kutu koyuyorum. Onu yapamıyorlar en azından. Yoksa arkadaşlar o dışarı kutu koymasam, hani o dışarıdaki kutu olmasa duvarı da kıracaklar. Ve bir şey alamadıkları için siz de onlara saldıramayacaksınız yani. Eşyalarınızı geri almak için saldıramayacaksınız. O yüzden kaynakta dışarı kutu koyuyorum ki en azından 6 tane ipi falan alsınlar böyle. Hani geri saldırma ihtimalim olsun. Yoksa adamlardan hiçbir şekilde geri alma gibi bir durumum olmuyor maalesef. Şunları alalım şöyle. Bunları şunu elimize alalım. Bunları üstümüze giyelim. Şöyle hepsini aldık. Şunları arkaya bir atalım arkadaşlar. Daha şu vidayı da atalım. Sen de git, sen de git. Tamam. Yani motorun arkasına atabilecek her şeyi attım. Şu motoru birazcık çekeyim de. Dediğim gibi ne olur ne olmaz. Her zaman tedbirli olmak lazım. Ya zaten alacağımız başka bir şey yok yani. Tam geldik. Hatta baltaları bile fazla getirmişiz yani. Şurada bir şeyler var. Onları alalım.
Burada hiçbir şey, ya şu tel kalabilir. Tel zaten bol bol var bende. Sürüsüne bereket. Onun haricinde bir şey daha, yani fazladan bir şey almamıza da gerek yok yani. Seni alacağım. Seni yiyeceğim. Sen gel. Sen gel. Sen zaten geleceksin. Sen de gel. Başka altınları alalım. Yani her şeyi aldık gibi arkadaşlar. Burada başka şöyle alınabilecek. Seni kırsak acaba? Şunları şöyle alalım. İçinden ne çıkar şunu kırsak acaba diye düşünüyorum. Hiçbir şey çıkmadı. <clears throat> Şunun içinde arkadaşlar duşakabin var. Yani böyle şey. Şuradan kırdığınız zaman bir tane bölme açılıyor. Orayı da ilerleyip taşla patlattığınız zaman ATV yeri çıkıyor arkadaşlar. ATV yeri zaten çöp yani. Onun yan tarafında bir yer var ama orada ne var gerçekten ben de bilmiyorum. Durum öyle yani. Şunu alsam mı ki? Yani ne alacağımı o kadar berbat ki hepsi de. Hadi alayım. Ya onu almayacağım. Şunu. Yani gerçekten hiçbirini alasım gelmiyor yani. Teli alacağım ya. Hani o kadar bol olmasına rağmen cidden teli alacağım yani. Ne yapayım? Ya diğerleri çöp. Tamamen çöp yani. Şunu kırayım bir tane. Bir şey var mı diye. Yok. Şu diğerini kırsak. Zaten olsa gözükür zaten. Biz de neye bakıyorsak işte. Deli gibi. Şunun etrafında bir şey var mı? Koşarken dikkat etmedik ama çünkü amaç şeyleri, zombileri öldürmek olduğu için hiç bakmadık. Şunun içine bakmadık. Ben de görmedim bakanları. Bunu alamıyoruz herhangi bir şekilde. Burada bir ağacımız var. Ağacı alıp ne yapacağım yani? Tamam herhalde arkadaşlar. Lootumuz burada bitiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum atın. Destek olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.